Arkadaşlar. Ya benim ayarlarım niye böyle? Ha. Dur. Alex. Skinim niye Alex? Boş ver, burada kalsın. Ha, şurada. Ondan sonra acıma ha. Zoom'u şu yap. Şöyle. Şu olsun. Ana gündüz ayarları. Full gündüz. Ondan sonra bir de neydi? Şunu. Olmadı. Dent, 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 dent. Bunu açarsam. Ya olmuyor. Haritadan çıktım. Nasıl bir şeydir bu? Ev yapacağız burada ya. Vallahi ev yapacağız, billahi ev yapacağız. Bir de şöyle geçiyorum hemen. Şimdi. Şuna bas. Options. Bunu aç, boş ver. Hangisinde live bu? Hepsini aç desem sonra çıkacak. Bu mu küçülmüş? Olay bu mu? Dur, bunu mu kapatmışım? Bunu aç. Ya bulutları kapatıyor, açıyor herhalde bu. Bu şey. Server yerine bu bulutlar olsun ya, bulutları seviyorum. Vallahi video gittim. Yemin ediyorum video gitti ya. Ama neyse, biz de böyle yaparız kanki ya. Hiç dert değil yani. Daha pratik zaten böyle de. Ben buna alışmadığım için. Uzun zamandır şey kullanıyordum ya. Ah. Nedir onun adı? İşte aman neyse. Bu arada arkadaşlar ben böyle şey adını söyle serverlara falan herhalde giremeyeceğim. Bilgisayardan da video çekemeyeceğim. Neden diye sorarsanız bu şey var. Bilgisayarım yok bir. İki. Ah.
Yani annemle babam bu tableti bile yani nasıl kısıtlıyor anlatamam. Vermiyorlar bildiğin ya. Hayır, akıllı olmasam ne olur, olsam ne olur arkadaş, ne değişecek hayatımda? 1 milyon TL para mı verecekler bana böyle? Fidye falan mı verecekler anasını satayım. Allah. Versin de görek anasını ya. Versin de görek ya. Aziz Allah, la ilahe illallah. Ezan okunuyor da. Konuşmuyorum şu an. Ezan okunuyor çünkü.
Evet arkadaşlar. Ezan okunuyordu da kendimi ona kaptırdım. O yüzden cevap veremedim. Neyse. Neydi, ne yapacaktık? Camları döşeyeceğim. Buraya güzel bir lüks bir ev hazırlayacağım. Böyle jacuzzi, söyleyemedim. Jacuzzi'li. Böyle ev. Muhteşem ki içine de ne yapacağım görün. Surprise. Ve bu arada dersler nasıl gidiyor? Söyleyin ya yorumlarda. Ben de zaten yorumları iyice ne takip ediyorum. Bakıyorum videolarımın altına yorumlar şey yapmış mı diye yani. Da çok bilinmediğim bir kanal, bilinen bir kanal olduğum için yok yani. Yok, olmuyor. Enes Batur da ne zaman şeyliğe başladı anasını satayım. Hafıza neredeyse dolu. Kullanmayan dosyaları uygulama depo. Gidilmesin. Gereksiz verilmesi. Smart Manager. Arkadaşlar ben kayıtı keseceğim. Sakin olun.